O pete pete karamela sepeti terazi lastik cimnastik. O pete pete karamela sepeti terazi lastik cimnastik. Portakalı soydum başucuma koydum ben bir yalan uydurdum. Şapi portakalı soydum başucuma koydum ben bir yalan uydurdum. Doma doma demin sakalına kondurdum.
Tírala, tra, dice, tra, tra.
Süt. Abicim ne olur hemen iyileş. Beraber parka gidelim, oyun oynayalım.
Oynarız Niloya.
Murat'ım, ballı süt yapayım mı sana?
Olur babaanne.
Ballı süt çok iyi gelecek oğluma.
Babaanne, ben de yardım etmek istiyorum.
Tabii efendim.
Olur kızım. Önce ahıra gidip süt sağalım. Çok hafif sıkıyorsun. Sütü işte böyle sağıyorsun.
Çok basitmiş. Ben de yapabilir miyim babaanne?
<laughs> Yapabilirsin kızım. Benekliyi ürkütme ama. Çok sakin ol.
Merhaba Benekli. Abim biraz hasta.
Vay canına.
Babaannem ballı süt içerse iyileşir dedi. Abim hemen iyileşsin istiyorum.
Tabii efendim.
Başlıyorum.
Benekli sakin ol. Niloya dikkat et.
Tabii efendim.
Keçi, Tospiş, yaramazlık yapmayın.
Tabii efendim.
Süt sağmaya çalışıyorum burada.
Vay canına.
Heh, işte tuttum. Benekli, yoksa sütün mü bitti? Başardım. Sütü sağdım.
Aferin benim kızıma. Hadi bakalım, bu kadar süt yeterli.
Peki babaanneciğim.
Hadi sütü eve götürelim. Benekli'ye su doldurup getirelim.
Benekli, keçi, Tospik.
Koş kızım, Benekli kaçıyor.
Run.
Ballı süt çok güzelmiş Niloya. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun abi. İyileştin mi?
Daha iyiyim.
Benekli'den biraz daha süt alabilirim.
Yok yok Niloya. Bu yeterli benim için.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
<laughs> Niloya, bugün yaptıkların için çok